Bir meyve suyu firması ürettiği meyve sularını takip edebilmek amacıyla barkod sistemi kullanmaktadır. Barkod üzerindeki sayılar soldan sağa doğru sırasıyla ikinin doğal sayı kuvvetleriyle çarpılıyor ve sonuçlarının toplamı meyve suyunun takip numarasını oluşturuyor. Örnekte verdiğini inceleyelim. bir çarpı iki üzeri sıfır, sıfır çarpı iki üzeri bir, sıfır çarpı iki üzeri iki, bir çarpı iki üzeri üç, sıfır çarpı iki üzeri dört ve bir çarpı iki üzeri beş. Bunların değerlerini topladığı zaman kırk bir bulmuş. Şimdi biz buradan kırk üç bulmak istiyoruz. ikinin bütün doğal sayı, sıfır dışındaki bütün doğal sayı kuvvetlerinin değeri çift sayıdır. Sadece sıfır olduğunda iki üzeri sıfır bire eşit olduğu için tek sayıdır. Biz burada toplamın tek sayı olmasını istiyorsak mutlaka iki üzeri sıfırının bir olması lazım. Yani burada var, burada var. Bunlar gidiyorlar. Daha sonra deneyerek bakalım. Burası iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri iki boş, iki üzeri üç ve iki üzeri dört boş, iki üzeri beş. Toplayalım bakalım. <clears throat> bir, iki, sekiz ve otuz ikiyi topladığımız zaman kırk üçü elde edebiliyoruz. Cevap A. Bunu da gösterelim. iki üzeri sıfır, iki üzeri iki ve iki üzeri dördün toplamından burası da yirmi bir olarak bulunuyor.